Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Katıl Özel'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda ESEN hissesini inceleyeceğiz ve bu ESEN için bir senaryo oluşturacağız. ESEN hissesini ben beğeniyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ESEN halka arzında 2,27 TL'den halka arz olmuş, 30 TL'ye kadar gitmiş. Sizce primli değil mi diyeceksiniz diye bir soru sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ESEN hissesi bana göre primli bir hisse değil. Gelecek vadeden hisselerden bir tanesi. Bu yüzden ESEN hissesini bu listenin içine dahil ediyorum. Çünkü benim gördüğüm ne? Esen'de aslında bir Migros formasyonu var. Migros formasyonu nedir? Birazdan açıklayacağız. Şimdi görsel olarak anlamanız için bakın, biz teknik analiz, görsel analiz ve strateji peşinden koşan insanlarız. Ben temel analize falan fazla bakmam. Temel analizde sadece birkaç veriye bakarım. Gerisi benim için hiçbir şekilde önemli değil. Ve en önemli şeylerden bir tanesi benim için KAP haberleridir. Esen'e baktığımda teknik olarak aslında devasa bir formasyon oluşmaya başlamış arkadaşlar. ESEN için size iki tane alım bölgesi belirledim. Birinci alım bölgesi 16,5-17 TL'ler civarı. İkinci alım bölgesi 11 TL'ler, 11,5-12 TL'ler civarı. Bu bölgeye düşeceklerini pek düşünmüyorum. Ama burası borsa. Şimdi Esen'de ne olabilir? Ne olacak? Şimdi arkadaşlar aslında burada Esen'in ben ilk halka arzını biliyorum. O vakitten beri takip ediyorum. Esen'in içinde de bulundum. Şu an elimde tek bir lot yok. Ama burada grafik yavaş yavaş oturdukça aslında bu hissenin nasıl bir devasa bir formasyona ulaşacağını, oluşacağını anlayacaksınız. O yüzden ben halka arz olan hisselerde bir yapı oluştuktan sonra bakmayı daha çok seviyorum. Yani bir grafik oluşması lazım. Uzun vadeli bir yatırımcıysanız Esen'de fark edebilirsiniz. Ve bu hisse o kadar kötü bir hisse değil. Bu hisseye güzel miktarlara da para koyulabilir. Yani mesela ben şu ana kadar 8 ESEN dahil olmak üzere 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 hissenin analizini yapmışım. Bir tane de burada çok riskli, %99 risk yazıyor burada. Riskli bir hissenin analizi var. O size kalmış. Zaten katıl özel bölümündeki lütfen videoları izleyin arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Katıl özel bölümündeki oturun videoları tekrardan izleyin. Bir tane çay kahve yapın, izleyin. Bir şey kaybetmeyeceksiniz. Emin olun kazanacaksınız.
Tekrardan videoma hoş.
Katıl özelde de böyle bir oynatma listesi var. Buradaki oynatma listesine tıklayın arkadaşlar. Buradan izlemeye başlayın. Tekrardan anlayın. Ne demek istediğimi çok iyi anlayın. Şimdi bu hisselerden kendinize aslında bir portföy de oluşturmanızda fayda var. Her geri çekilmesinde, her derin düşüşünde, uygun yerlerde zaten ben size uygun yerlerde nerelerden girileceğini zaten kendim söylüyorum. Ben burada hisse pazarlamanın peşinde falan da değilim. Bunu zaten bu vakte kadar beni takip ediyorsanız ya da yeni takip etmeye başlıyorsanız zaten bunu anlamışsınızdır ya da zamanla göreceksiniz. Şimdi Esen'e geri dönelim. Fazla uzattık. Arkadaşlar Esen'de ne dedik? Bana göre bir Migros formasyonu var. Migros formasyonu size birazdan göstereceğim. Esen'i bu şekilde baktığınızda Şimdi bunu anlamanızın en önemli kaynaklarından, verilerinden bir tanesi indikatörlerdir. İndikatörlere bakmanız lazım. İndikatörleri çözmeniz lazım. O yüzden teknik analiz eğitimi çok önemlidir. ESEN şimdi yukarı doğru böyle baktığınızda yamuk yumuk garip bir hareketler yapmış değil mi? Anlayamıyorsunuz ve çözemiyorsunuz. Ama indikatöre baktığınızda mesela bu indikatöre MACD'ye baktığınızda aslında burada bir çanak oluşuyor. Çanaklar nedir? Bizim için önemli verilerdir. Çanak oluşmuş. Sonra bu çanağı başa çevirmiş. Bakın baş. Şimdi sağ omuz oluşuyor. Sağ omuz bölgesinde girdiğiniz hisse de her zaman para kazanırsınız. Bunu unutmayın. Şimdi ya hisse örnek veriyorum. Buradan gelmiş 7 TL'den ya hocam 19 TL. Ya duruma göre bu 19 TL de ucuz olabilir ama ben size zaten burada bu bölgeyi işaretledim. Ucuz bölgesini nasıl anlayacağız? EMA'ları takip edeceğiz. Şimdi bu bölgede EMA 100'e gelmiş. EMA 200 burada oluşmuş. Bakın şurada daha yeni oluşmaya başlamış. EMA 200 bu bölge. Yani aslında bu yeşil iki tane çizginin kutucuğun arası bu hissenin toplama bölgesi olacağına ben inanıyorum. Formasyon bize bunu gösteriyor. Evet, biz hissemize geri dönelim. Ne dedik? Ya yukarı doğru garip böyle bir hareket var değil mi? Ama indikatöre baktığınızda bir omuz, baş, bakın sol omuz, baş, şu anda sağ omuz. Yani inşallah fırsat verir diye umut ediyorum. Şu an mesela bazı hisseleri buluyorum. Keşke param olsa da para koysam. Yani ekstra param olsa para koysam diye bekliyorum. Çünkü sebebi şu. Bütün pozisyonlarım güzel, kârdayım. Piyasanın döndüğüne inanıyorum. Dönmese bile sadece kardan zarar ediyorum. O yüzden hani bu hisseyi alamamak mesela beni üzecek ama ben ileride bir yerde kaçarsa bile ben her zaman bir yerden tutunurum. Bunu unutmayın. Bazenleri yukarıdan almakta da fayda vardır. Yani pozisyonlarınızı bozmamak için. Şimdi Esen'e geri dönüyorum. Fazla uzattık. Tekrardan özür dilerim. Sohbet tadında yaptığımdan dolayı bu özel videoları. Burada bir omuz var arkadaşlar. Bakın omuz oluşmuş. Sol omuz. Sol omuz nedir? Düşüştür. Düşmüş. Omuz tamamlanmış. Başa gelmiş. Yukarı yönlü bir baş. Baş. Bakın baş. Baş da tamamlanmış. Burada indikatör de onaylıyor. Şimdi hisse sağ omuz yapıyor. Bakın sağ omuzu yapıyor. Yukarı yönlü. Böyle bir hareket. Bakın ne oldu? Daha tatlı bir görüntü oldu değil mi? Ama bu hareketi şöyle bir durum da var. Sol omuzu bu süre zarfında yapmış. Sağ omuz için de belki bu süre zarfını kullanırsa, yani şöyle söylüyorum. Gelecek 2025'in Mart ayı gibi aslında bu hisse hareketlenebilir. Belki tahtacısı diyecek ki ya tamam ben artık bu hisseyi götürmem lazım. Belki o vakit bile olmayacak. Ama benim umudum burada bu hissenin böyle bir trendinin oluşması. Böyle bir baskısı var. Bakın bu çizginin üstüne sürekli böyle gidip geliyor haftalıkta ve bir üstünde tutunamıyor. İnşallah tutunamaz. İnşallah tutunamaz. Bu hisseyi aşağı basarlar. Biz de bu bölgelerden, ya gönlümden geçen aslında formasyon bu. Bu şekilde. Neden bu? Şimdi sol omuz yapmış. Burada bir baş yapmış. Şimdi sağ omuz yapması lazım. Sağ omuz yaparken de bir düşüş gerçekleştirmesi lazım. Sağ omuzun içinde de bir tobo yapması lazım arkadaşlar. Şimdi bu bölgeyi iyi hatırlayın. Bu bölgeyi tekrardan konuşacağız. Şimdi yanına ben bu hissenin yanına bir Migros'u koyuyorum. Şu şekilde. Migros'u koydum değil mi? Burayı da böyle kapatalım. Migros'u koydum. Migros'u bu hale getirelim. Şimdi görsel bakımdan iyi anlaşılsın diye. Evet. Hatta bunu günlüğe çevireyim. Günlükte daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi Esen'de. Çünkü aslında formasyon haftalıkta oluşuyor. Şimdi Geldik arkadaşlar günlüğüne. Şöyle bir pozisyon yapalım. Şimdi ESEN böyle bir hareketi tamamlamış. Migros'un bu hareketi bakın burası, iyi izleyin. Buradan burası. Ne olmuş arkadaşlar? Buradan burası olmuş. Birinci hareketi tamamlamış. İkinci, burada bakın bir dikdörtgenin içine yatmış. Dip oluşmuş. Görüyor musunuz? Migros'ta da bu düşüş gerçekleşmiş. Aynı burada olduğu gibi bu düşüş gerçekleşmiş. Böyle bir dipe yatmış. Ya bu şaka mı yani? Hani aynı şekilde dip bu kadar mı benzerlik olur ya? Bu kadar mı benzerlik olur? Ve bu dikdörtgeni kırdığı zaman bu hisse böyle gitmiş. Migros ne yapmış? Migros da aynı şekilde böyle gitmiş arkadaşlar. Bu şekilde gitmiş. Sonra bir düşüş gerçekleştirmiş Migros. Gördüğünüz üzere düşüşünü gerçekleştirmiş. Aynı şekilde biraz daha şöyle kenara çekeyim. Aynı şekilde bakın ESEN de düşüşünü gerçekleştirmiş. Neden? Baş için düşmüş. Şimdi birazdan farklı renklerde. Burası da baş olmuş ve sonrasında ne olmuş arkadaşlar? Migros sol omuzu yukarıda yapmak zorunda kalmış. ESEN şu an pardon sağ omuzu yukarıda yapmak zorunda kalmış. ESEN de aynı şekilde yapıyor. Bakın haftalığa çeviriyorum. Şimdi şöyle yaptığımda aynısı. Eşitleyemiyorum işte adam çok gittiğinden dolayı. Şimdi bakın şu bölgeye kadar bunu farklı bir renkle işaretleyeceğim. Şimdi tekrardan işaretliyoruz. İyi izleyin. Sol omuz, bunu mavi renge dönüştürüyorum. Mavi renk. Sol omuz yapılmış mı arkadaşlar? Yapılmış. Baş, bakın omuz, baş değil mi? Omuz, baş, baş bölgesi. Şimdi biz buradayız değil mi? Şimdi şu Migros'u komple temizliyorum. Migros'u komple temizledik. Bu hisseyi bu şekilde yan yana koyduğumda şu an ESEN bakın Migros bu hareketi, şimdi üçlüye bakın şuradaki bu hareket. Sağ omuzun içinden bahsediyoruz. Şimdi başımız burada bitti. Formasyon tamamlandı. Bakın 1, 2, 3. Aynı şekilde 1, bakın 1, 2, 3. Şu an ESEN bu bölgeyi uzatmaya başlamış. Sağ omuzu uzatmaya başlamış. Migros bu formasyonu yukarı doğru yapmış. İnşallah Allah'tan temennim, isteğim, duam bu ESEN bu formasyonu yukarı doğru değil de bakın yukarı doğru değil de bunu kapatalım artık. Yatayda tamamlar. Şimdi yatayda tamamlarsa biz ne yaparız? Eğer bu hisseyi tekrardan bir baş için düşüreceklerse bakın bir baş için düşüreceklerse bu hisse buradan bir baş için şu hareketi yapsa şöyle devam etse buradaki kırılımda siyah çizgi bu kırılımdan sonrası arkadaşlar ESEN için şöyle yaptığınızda bakın grafik ne kadar küçüldü. Ne oluyor? Bakın ben size hayal satmıyorum. Görsel analiz yapıyorum. Bu şekilde parabolik bir yükseliş sağlayabilir, yapabilir. Şimdi hedefleri ne olabilir? Onu da inceleyelim. Değil mi? Şu grafikleri bir sileyim. Umarım burayı anlamışsınızdır. Şimdi ESEN bu bölgenin üstüne tutunamıyor. Tutunamadığından dolayı bir alt bölgeye gelmeye çalışıyor. Bu bölgeye gelirse buradan umarım bu bölgeye getirirler. Bu arada inşallah katıldaki arkadaşlarımızın hiçbirisinde ESEN yoktur diye umut ediyorum. Yani beddua eder gibi oluyor ama inşallah yoktur. Şu anlık yoktur. Sonra olur. Böyle bir harekete yatarsa arkadaşlar burada devasa bir formasyon ve size hedeflerini size söyleyeyim. Bakın bu ilk basit hedef olacak. Diyelim buradan başladı. Siz bunu 15 TL maliyetle ortalama, çünkü bunun ortalama ortasından hesap edelim. 15 TL maliyette siz bu hisseye girdiniz. Böyle bir omuz oluştu. Bakın tıkanacağı geleceği ilk bölge 44 TL 15 TL'den. Sonrasında burası 52 TL. Bu Gann fanını atıyorum ki siz rahat bir şekilde anlayın diye. 52 TL'den sonra bakın hepsinde bir filem oluşacak. Derin düşüşler olacak. Böyle hareketler yapacak. Bu şekilde Esen'i 100 TL'ye kadar göreceksiniz uzun vadede. Şimdi bakın grafik böyle yapınca, küçültünce, şimdi şu şeyi de kapatalım. Gann fanını şu şekilde gizlediğimizde bakın ne oluyor? Aslında burası sizin kafanıza şu an daha yeni oturuyor büyük bir ihtimalle. Büyük bir omuz, gerçek bir omuz. Bakın omuz, baş ve sağ omuz oluyor. Bu hareketi şöyle de yapabilir. Şu şekilde derin de düşürebilir. Sonra buradan böyle devam edebilir. Bu formasyonları çok beğenirim. Şimdi size bu formasyonun bir sürü hissede gösterebilirim. Mesela ODAS. ODAS'ın rallisini hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Şimdi ODAS'la bunu yan yana koyduğumda bu da ODAS gibi olacak. Bu şekilde olacak. Görüyor musunuz? Aslında benziyor ama sadece yamuk yumuk. Bunun başı burada oluşmuş ve burada sağ omuz oluşmuş. Şimdi ODAS'a baktığımızda burası omuz, baş ve sağ omuz oluşmuş bu şekilde. Ama burada nasıl oluşmuş? Burada bu şekilde oluşmuş. Sağ omuzu uzatıyor. Çünkü daha çok mal almak istiyor. Örneğin başka bir örnek gösterebilirim. Mesela bakın şişe görüyorsunuz değil mi? Şimdi şöyle yaptığımızda şu şekilde inceleyelim. Bakın şişe aynı şekilde değil mi? Bakın aynı formasyon. Tekrar ediyorum. Birinci bak biri buraya alın. 1, 2, 3 diye buraya yapalım. Tamam mı? 1, 1, 2, 3 olsun. Bakın 3. Burada uzatmış. 4 baş için, 4 baş için ve 5. 5 bölgesi arkadaşlar. 5'i bu. Şimdi omuz başın sonu burada bitiyor. Sağ omuza burada yataya yapıyor. Aslında bu formasyona daha uygun oluyor. Görüyor musunuz? Bu sadece aşağıda yapmış. Piyasadan dolayı. Yukarıda da yapabilirdi bu hareket. Burada da yapabilir. Sonra şişe ne oluyor arkadaşlar? 2 TL'den tabii bu aylık olarak baktığımızdan dolayı böyle bir hareket yapıyor. Görüyorsunuz. Parabolik bir yükseliş. Anlatabiliyor muyum? Umarım ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Yani biz burada size gelecek senaryosu göstermeye çalışıyoruz. Yani bu hissede uzun vadeli bir yatırımcı olursanız hani geleceğin işte Sasa'dır falan filan muhabbetler var ya hani Sasa gibi bu şekilde gidebilir. Mesela Sasa ile karşılaştırdığımızda Sasa ile karşılaştıralım. Sasa'nın da içinde böyle bir hareket var. Sasa'da da bu şekilde oluşuyor. Grafikte bir sıkıntı oldu ama Sasa'da da bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Ama bu aylık olarak. Esen'de bu haftalık, daha kısa vade. Sonrasında Sasa ne oluyor? Sasa bu şekilde bir hal alıyor. Şimdi şu şekilde de incelersek Sasa'da fazla belli olmuyor. Çünkü daha kısa vade yapmam lazım ki size içindeki formasyonu gösterebileyim. Sasa'nın sonu burası. Ama şu şekilde baktığımızda bakın yukarı yönlü bir tobosu var bu hissenin. Yukarı yönlü. Tobo yukarıda yapılmış oluyor. Bu ne demek? Bakın bunu indikatörlerle anlayabiliyorsun. İndikatörler bu işe yarıyor. Bu şekilde. Evet, Esen'e geri dönelim. Esen'e baktığımızda böyle bir dediğim gibi devasa bir formasyonu var. Ve bu formasyon haftalıkta yapıyor. Bunu tarihe not olarak bile alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ESEN sağ omuz yapıyor. Ve burada bir sağ omuzun artık son bölgelerindesiniz. Yani bu kırılımda bakın bu kırılımda siyah çizginin üstünde tutunduğu andan itibaren yukarı doğru parabolik olarak çıkacak. Ama inşallah bize alt bölgelerde bir alım fırsatı verir diye umut ediyorum. Çünkü burada bir Takoz oluşmaya başlamış. Eğer bu takozu aşağı doğru kırarsa bizim alım fırsatımızı, bu takoz bizim için bir alım fırsatı olur. Yani EMA 200'e değmiş bir Esen'i rahat bir şekilde alabilirsiniz ve portföyünüze ekleyip uzun vade, ben şimdi uzun vade diyorum. Belki bu kısa vadede olacak. Kısa vade diyemiyorum. Çünkü formasyonu uzatması lazım. Ve bana göre burada bir tekrardan bir dip yapması lazım diye umut ediyorum. Yani bana bu dibi yaptırtırırsa, bu şekilde bir formasyonu oturtturursa bizim için daha iyi olur. O zaman formasyonun tam oturmuş bir şekilde almış olur. Yani burada bir dip daha yapsa çok güzel olacak. Yani Esen'in görüntüsünü gerçekten beğeniyorum. Hani bu hisselerin içinde tabii ki de şu şekilde sorduğunuzda rahat bir şekilde para koyacağınız uzun vadeli yatırımlardan bir tanesi olabilir ve sizin zararlarınızı uzun vadede kâra dönüştürecek, enflasyona karşı da para kazandıracak hisselerden bir tanesi diye düşünüyorum. Kısa vade olarak incelediğimde günlüğümüze geri dönelim. Kısa vade görüntüsü, yani şu an bir şey söylemek istiyorum ama inşallah Esen'i olan yoktur. Bana göre olumsuz. Neden? Aşağı doğru şöyle bir sarkması lazım. İnşallah bu sarkmayı şu şekilde gerçekleştirir bize ve bizi bedavadan Esen sahibi etmiş olurlar. Patronu, tahtacısı. Yani burada daha yeni EMA 200 oluşmaya başlamış. Yani şu bölgede 13. Bakın iki bölge seçtik değil mi arkadaşlar burada? Birinci bölge 16,16,5 TL bölgesi, 17 TL bölgesi ilk alım yapabileceğiniz yer. İkinci bölgede fırsat verirse 11.86. Hele bu bölgeler ucuz bölgelerdir. EMA 200'lü 13,30'da kalmış. İnşallah bunu EMA 200'e değdirirler ya. Değdirirlerse güzel olur yani. Güzel bir formasyona dönüş. Gerçekten yani şu an idrak edemiyorsunuz belki ama ne demek istediğimi. Ama ben bu hissenin geleceğini görebiliyorum. Yani şu şekilde şöyle bir hareket yapsalar, şöyle bir hareket, sonra bu hareketi yukarıda yapsalar, dediğim formasyon cuk diye oturacak arkadaşlar. Bu şekilde oturacak. Ve bu formasyon bize bakın burada omuz, baş, sağ omuz, hadi diyelim buraya da bir kulp yaptı. Bu şekilde bir harekete dönüşecek ve paranın altında kalacağız. Yani yüklü miktarda para kazanacağız anlamında demek istiyorum. Şu an elimde Esen yok. Almayı da şu an planlamıyorum. Çünkü ben planları olan birisiyim. Hedefleri olan birisiyim. Hedefime gelirse oradan alırım. Oradan alamazsam ben bu hisseyi örnek veriyorum. Buraya kadar gelmedi. Zaten şu an alacak bir durumum da yok. Bu bölgeden alırım. Kırılım bölgesi. Yani bu bölgeden alsanız bile örnek veriyorum. Kırılımda şöyle bir hareket gördünüz. Çat yukarı doğru kırıldı. Böyle bir hareket test etti. Burası da artık Esen için son bölge olur ve bir daha bu fiyatları görmez. 40 TL bölgesi Esen için komik rakamlar olur. Bu videoları benim dediğim zaman oluştuktan sonra herkese açık bölümde yayınlayacağım. Şimdi yayınlamayı tercih etmiyorum. Neden tercih etmediğimi zaten siz biliyorsunuz. Çünkü hissenin içinde ne kadar çok küçük yatırımcı olursa hisse gitmez. Bunu biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. O yüzden planlarınızı iyi yapın. Katılı özel videoları izleyin. Bakın birinci defada anlamazsanız emin olun ikinci defa, üçüncü defa izleseniz hiçbir zaman bir şey kaybetmeyeceksiniz. Bu görsel sizin hayatınızı kurtarabilir. Zararlarınızı çıkartabilir. Uzun vadede. Benim uzun vade dediğim olay da hani şöyle söyleyeyim, bir 5 sene falan değil yani bu yapacağı formasyon. Açıkçası size bunu söyleyeyim yani.
Bu formasyonu 2 sene içinde belki o kadar bile sürmeyebilir. Rahat bir şekilde yapacağına inanıyorum. Çünkü artık hissenin toplandığı çok belli. Hisseyi sıkıştırmaya başlıyorlar. Üçgenler sıkışık bölgelerdir. Burada bunu bir üçgene sıkıştırmışlar. Yani inşallah bu üçgen takoz olur, aşağı doğru kırılır diye umut ediyorum. Umarım ne demek istediğimi iyi anlamışsınızdır. Yatırımlarınızı ona göre yaparsanız kaybetmezsiniz. Benim taktiğimi zaten çözenler yavaş yavaş çözenler olmaya başlamıştır. Ben garantici birisiyim. Riskli olan yerlere fazla para koymam ama sağlam hisselere güzel para koyuyorum. Demek istediğim, paranızı sağda solda, Telegram gruplarında, Twitter'da bilmediğiniz, tanımadığınız, yüzünü bile görmediğiniz insanların önerileriyle bir hisseye girmeyin. Ben size bu hisseyi gösterirken size bir formasyon gösteriyorum. Size bir olabilecek senaryoyu gösteriyorum. Bakın ben düşüşü de gösteriyorum ve yükselişin böyle olabileceğini gösteriyorum. Gelecekte ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.